Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Rocket League videosunda karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte yanımda Efecan var ama Efecan sesi gelmiyor. Konuşurken onunla video çekemiyorum. Ama yeni video için like atıp abone olmayı unutmayın. Rekabetçi gireceğiz. Hemen Efecan'la birlikte güzel bir Rocket League videosu. Rocket League videosu çok fazla çekmiyorum. Bir tane videom var sadece. Büyük bir ihtimal. Ama güzel oynuyorum. Hadi başlayalım arkadaşlar. Efecan kalede. Ben hemen şu topa vurayım. <laughs> Efecan uzaya gitti. Arkadaşlar bu arada babamın doğum günü, o yüzden arkadan ses gelebilir. Hadi lan gol vur Efecan. Adamlar iyi oynuyor. Rekabetçi girdik Efecan'la birlikte. Efecan. Oo, patlattılar ya. Yedik mi? Yedik mi? Yemedik mi? Aferin lan, çıkarmış. Tekrar çıkardı ben. Tek doğunca. Neyse ben hemen nitro alayım. Geleyim. Hayır. Böyle bir hata yapmamalıyım. Arkadaşlar heyecanlandım. Bu benim oynayışım değil normalde. İlk defa Rocket League videosu çekiyorum konuşarak. Yoksa yemezdim bu golü ya. Hadi. Bismillah. Efecan'ın vuruşu yap yazdım. Efecan'ın kanalında video başlığına koyarım. O da 76 abone oldu. Biraz belki de daha fazla abone olur. Problem değil yazalım. Efecan'a hadi. Problem değil Efecan. Vur Efecan. Aferin. Efecan çok iyi oynamıyor arkadaşlar. Abi.
Efecan kapak.
Abi böyle abi <laughs> ben bir daha konuşmayayım. Efecan gol attı lan. Normalde böyle gol atmaz. Video çektiğimi biliyor. Oha, Efecan bir ultisini açtı videoyu görünce. Abi videoyu görünce ulti açıyor Efecan.
Ya abi vurma işte ya. Ya buraya sekecek. Oha. Daldılar orada be. Tamam ben de o. Hop şöyle bir çalım. Şöyle bir çalım daha ve. Abi nasıl olmaz o gol ya? Efecan bana vuruyorsun. Neyse gol. Vur Efecan. <laughs> Hadi be. Ben kameraya gözükeyim. Vurdum. Hadi. Aferin. Abi yemedik. Nitro'yu alayım öyle gideyim. Yanlarına. Tamam uzaklaştım. Efecan bana vurmasan işte. Ya elleme işte ya. Efecan orada ellemeseydin. Şu an Efecan bu videoyu izlemiş, izliyorsundur. Niye elliyorsun kardeş? Kardeş bir sıkıntın mı var ya? Hayır dedim son anda. Buna mesela kurtarış vermesi lazım ama çok alakasız şeylere kurtarış veriyor. Bazen de no, gerçekten güzel kurtarışları kurtarış veriyor. O içeri gelmedi o top. Yiyordum. Problem değil. Abi kurtarıyordum. Arkadaşlar bu ilk maç elimiz daha alışmadı. Abi arkadaşlar ben normalde böyle oynamıyorum, ciddi diyorum. Ben bayağı iyi oynuyorum. Allah. Böyle kurtarırlar. Ağlamayacaksın.
O zaman al şu golü. İşte bu be. Hadi comeback, comeback. Geri dönüyoruz. İşte bu. Adamın şutunu kurtardım. Ondan sonra da golümü attım. Tekrar atarız. Hadi Efecan. Ne olur. Efecan oraya atmayacaksın. Ora bizim kale. Haberin olsun. Ya vurma işte çocuk. Çocuk adam. Vur vur bana, vur vur. Adamsın Efecan. Bu videoyu izlediğini biliyorum. Gigi. Bu videoyu izlediğini biliyorum. Adamsın. Hadi lan. Hayır. Uzatma. Vur Efecan, hayır. Sekero. Tamam. Gol. Gol. İşte bu be. Beni patlatırsan kendi kalene de golü böyle atarsın. İşte bu be. Böyle yenerler. Arkadaşlar şöyle garaja bir bakalım. Böyle arabalarım böyle. Altın rengi yapmıştım. Ya araba abi, bu arabayı yeni çıkarttım. Ya sinek gibi böyle sinek. Ya bu kadar olsun. Kısa bir videoydu. Yapacak bir şey yok. Sınav dönemleriniz olduğu için sınavlardan kaç puan aldınız? Yorumlara yazın.